Merhabalar, ben operatör doktor Raşid Toksöz. Plastik ve estetik cerrahi uzmanıyım. Genç erkeklerde en çok karşılaştığımız sorunlardan biri de erkek memesi büyümesi. Biz buna Latince jinekomasti diyoruz. Adolesan çağdaki hormonların etkisiyle meme erkekte olması gerekenden daha fazla mevcut olabilir. Bu meme dokusu çok nadiren bazı hastalıklarla ilişkili bulunabilse de %99 oranında hiçbir hormonal ya da başka bir tümöral bulguya rastlanmaz. Bu yüzden tedavisi aslında oldukça basittir. O bölgedeki yağların liposuction'la boşaltılması ve varsa meme dokusunun uzaklaştırılmasıyla kolayca halledilebilir. Bu ameliyattan sonra sadece meme başından 3-4 cm altta 1 santimlik kadar küçük bir iz kalabiliyor ve bu zamanla çok azalan bir iz haline geliyor. Ameliyattan sonra genelde 2 hafta kadar korse kullanılmasını istiyoruz ve hastanın günlük yaşamına ertesi gün dönebildiği bir ameliyat gerçekleştirebiliyoruz.